Selamlar, video hoş geldiniz. Bugün mid'de Swain oynayacağız ama full artı full AP oynayacağız. Sadece hasar kasacağım. Bakalım, umarım güzel bir maç olur. Karşımızda da Zed var. Rünümü bile full hasar odaklı aldım. Zaten spelllerim de öyle. <laughs> Ignite, Flash. Zed de TP ile oynuyor. Şöyle hemen güzel dürttük adamı. Q açacağız. Ana hasar kaynağımız bu ve W ile vesaire de tek atabileceğiz yani. Bayağı bir fazla vuracağız. Ciddi hasarlar çıkacak. Zed'den bir oto alabilsem iyiydi.
En güvenilir öğretmen.
Güzel. İlk vuruşunu çalıştıramadı Zed. Burada tabii Karamür de tercih edebilirdim ilk eşya ama ben devamında kasacağım. Çünkü yan tarafta herhangi bir mana girmediğim için almak istemedim. Bir kara hasat gayet iyi. Hemen potumu kullandım. Birazdan Zed'e solo kill atacağız. Güzel. İlk kan döküldü. Zed burada. <laughs> Şöyle sohbeti de büyüteyim, bir tepkilere iyice ölçelim. Mid Swain'i yapan kolu gelmiş. Hemen bir base atalım. Zed'i bakalım nasıl çıldırtacağız. Zed burada tabii eşya bile alamadı. Teleportunu da kullandı.
Savaş halinde. Onu asla unutma.
Güzel. Alabildiğimiz kadar da farm alalım. Güzel. Şimdi E'm dönsün. Bir hasar testi yaparız. Zed çünkü farm'a vurmaya gelecek. Ve ben onu gördüm. Abi dehşet hasarımız var şu an. Adam
5 adım sonra onlardan anlayacaklar.
tekrar chat atabilir. <laughs> Bir geri çekildi çünkü. Botumu da kullandım. Bir takas atabilirsem fena olmaz. Botum boşa gitmesin. Tamam Zed, ben de bunu istiyordum zaten. Güzel hasar. Tabii şimdi mana odaklı bir rünümüz ve eşyamız olmadığı için biraz mana sıkıntısı yaşayacağız. Rengar burada ne yapmaya çalışıyor onu anlamadım ama okey. Zed'den birazcık mentali patladı ya. Biraz erken patladı mentali. Burayı da pushlayabilirsem güzel olur. Çünkü Warwick her an bana gelebilir. En geride atacağım base'i. Aynen. Warwick gelmiş zaten. Şimdi hemen bir base atalım. Burada tabii Luden'den mana sıkıntısını çözeceğiz bayağı. Şimdi kayıp cilti de aldığım için eşyaları dizene kadar biraz mana problemi yaşayabilirsiniz eğer böyle oynamak istiyorsanız. Ama bence mana da girebilirsiniz yan taraftan. Benimki biraz artık işin top level'ı. Hani en fazla ne yapabiliriz gibisinden.
Güzel. Tabii şimdi ben 6 level olacağım. Zed hala 4 level. Bir 126 daha. Zed sürekli potları içiyor da çocuğun eşyası yok. Güzel hasar attı ama. O ama sen daha 5 level'sın.
Karşı mı geliyorsun?
Şimdi sonraki elde Zed'i sola killleyebilirim. Ama Warwick. Ah güzel. Ah be. Karasat alma ihtimalim vardı.
İlla öleceğim diyorsan
Zed bunları alınca 6 level olabilir. Ama öldürdük. Mistik bir maç bizleri bekliyor. Şimdi bir tane plate alayım. Warwick'in canı azdı zaten. Hani base'den gelirse de yapabileceğim bir şey yok. Aa güzel. Neeko'ya çarptı. Karasat aldım. Belki Pantheon mızrağıyla onu kesebilir. Ama okey. Biz base'e atalım. Güzel. Şu an dehşet fazla hasar atacağız. Çünkü Hextech alternatörü de tamamlandı. Şu an gerçekten Zed'i zor dakikalar bekliyor. Katıl aboneliğine yetecek kadar paran yok mu? Hiç önemli değil. Kanala abone olup videoyu beğenmek sadece 0 TL. Haydi 5 saniye içerisinde sen de bunları yap ve bana destek ol. Tamam, şimdi hadi videoya devam edelim. Böyle değişik build'leri de yapıyorum arada. Hem yüksek elo öğretici hem bu tarz güzel içerikler sizlerle olacak. Yalnız çok fazla vurduk çocuğa.
ahmaklara laf anlatmaya bayılırım.
Yukarı bir tıklasaydı ölüyordu. Güzel. Warwick'i gördük. Ah be. Yeter diye düşündüm ama okey. Asist alırız oradan. Zed'in de flash'ını aldık. Güzel. Asist aldık en azından. Okey, Zed teleportunu kullandı. Şuraya bir ward atacağım. Base atabilirim çünkü Luden bitti. Luden almak önemli ama okey, bozmadım hiç. Cannon Wave zaten.
Fazlasını sözleri.
Hiç vakit kaybetmeyelim. Ayrıca burunu da girdiğim için arkadaşlar hani sağdan soldan skor toplamam önemli. O yüzden Warwick'in ölmesi güzel oldu. Ekstra gold aldık. Tabii Luden'le birlikte <laughs> hasarlar sekmeye başlayacak Zed'e. Aa Neeko. Oğlum şey ele verdi çocuğu.
Abi. Support eşyası sayesinde bir an düşündüm ne oluyor diye. Hani Zed eşyayı falan sattı sandım. Hani o kadar uzağım Neeko'nun geldiğinde. Yalnız hasar neydi öyle? Çok fazla vurduk.
Başlarına gelecekleri bilseler uğraşmazlardı.
Ama Neeko bir ürkütmedi değil. Yani ne oluyor dedim. Ah be, yeseydi. Bir range verirse dehşet hasar atacağım da. Of. Flash'ı da yok şimdi, o çok sıkıntı onun için.
Geleceği okumak mümkün.
Hani tek B'de ölme ihtimali var. Aa, Warwick W bastı. Arkadan dolaşacağım. Hiç risk atmayacağım. Şöyle bir W denedim. Abi ona sekseydi galiba karaslı alacaktık ama. Sağlık olsun.
Çoğunluğun iyiliği için.
Abi çok hasar attığımız için de wave'i çok rahat ittirebiliyoruz. Şu an bayağı da bir farm farkı açıldı. Lane push'u çok iyi bu arada. Şöyle yardım edelim. Çaldı mı Zed? Sanırım aldık ya. Zed nerede acaba? Buraya geliyordur ya. 101 CS'e ulaştık. Zed'in hala 48 farmı var. Aa! Kill.
Bunu iyi bilin.
Bence orta çalıda atacak. Güveniyorum. Keşke güvenmeseydim. Siz ne yapıyorsunuz? Ben sizi keserim ki. Bu biraz korkutucu ama öldü.
Tezgah lan bu.
Orada var ya. Şeyde doğru tahmin edebilseydim.
Noxus'un güçlü
Takım arkadaşlarımıza güvenmememiz lazım. Büyük farmı da aldım.
gördükçe
Abi şimdi inanılmaz bir seviyeye çıkacak hasar. Ben burada hareket hızını önce almak istiyorum. Bir tane de aşırı büyük sopa aldım. 300 AP'ye çıktık bile. W da çok fazla hasar atacak. Bu ne yapıyor? 250 vurdu.
kimse kaderin
Rengar. O Warwick. Neeko burada bir yerde mi?
asker olmayıysa
Oo, rakip üçledi. Güzel. Zed de kill aldı. Alsın, hiç sıkıntı yok. Hatta benim için oyun uzaması daha iyi. Çünkü hani full eşya versiyonu görmek istiyorum. Bu tarz videoları yapmak genelde çok zor oluyor. Hani oyunlar hemen FF oluyor vesaire. Güzel bir content olması açısından iyi olur oyunun uzaması. O yüzden hiç sıkıntı yok. O TP ile mi geldin sen?
Yıldırım önce alacağım bu arada ya. Öyle bir isteğim var yani. Güzel, biz bota gidelim. Aslında benim için daha iyi yani. Şu yükü de alabilirsem Jinx'ten bayağı iyi olur. Oradan heyecan alacaklar. O yüzden kendimi göstermedim. Pantheon buraya ulti atacaktır. Ultim olsa kendim de oynayabilirim ama
Son nefeslerini verirlerken sorularını da
7 slow'u. Tabi hareket hızı odaklı bir build'im olmadığı için o konuda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bence Neeko farm'a dönüşüp gelecek ama
savaş biter, kuzgunların ziyafeti.
W atmaya çalışırsa flashlayacağım. Ölmüş olması lazım. Nice. Güzel.
Hepsini öldürelim de yerden bir an önce ayrılalım.
<laughs> Biliyordum bu arada Caitlyn'in hasarının yetmeyeceğini. İyice bekledim. Pantheon Zedon'u bence kesmesi lazım. Pantheon biraz zorladı.
Bana neler neler.
Ama ben geliyorum. Bana baitleyebilirse güzel bir şekilde bence çok rahat keseriz. Kombosunu yememem lazım. Okey. O da benim kombomu yediği için tabii ki daha fazla vuran taraf ben olacağım. 9-0 oldum. Takım çok iyi durumda değil açıkçası ama benim işime geliyor. Buradan hemen Yıldırım asası alalım. 404 AP olduk. Rabadonsuz meceysiz. Şimdi sırada hatta bunu direkt Rabadon yapabilirim eğer param çıkarsa. Erkenden bitirmiş oluruz. Rabadon da güzel olur. Jinx yürümedi, okey. Çok riskli oynamıyorlar ejder olduğu için tabi. Tabi olabildiğince farm yapmaya çalışıyorum çünkü bir an önce full build olup hani kaç AP olabileceğimizi görmem lazım. Adamlar ikinci ejderi alıyor. Belki W ile çalarım. Okey. Smite'ladı sanırım. Ama W'muz gerçekten fazla vuracak. Yani ona dikkat etmesi lazım rakibin. Top'a bir W bakabilirim çünkü sadece bundan almadım. Hylo'yu kesmeye gideceğim ya. Dümdüz yürüyeceğim. Güzel. Bizimkiler orada ölecek bu arada bence. Oo. Güzel oynadılar. Güzel.
PP takım. Biz bir base atalım. Doran'ı satalım. Bir aşırı büyük sopa daha alacağım. Mejai'yi birazcık geciktireceğim açıkçası. Ama Rabadon'dan sonra kesin alacağım. Çünkü hareket hızı da veriyor Mejai'yi belli bir stack'ten sonra, 10 stack'ten sonra olması lazım. Ki şu an zaten 10 stack'iz. Aldığımız gibi ilave olarak %10 hareket hızı kazanacağız. Lane push gücü çok fazla ya bu W hasarıyla ama yine de büyüyü kaçırabiliyoruz. Gerçekten ilginç. Şimdi 600 gold lazım. Rabadon bitecek. 600 AP olacağız. Mid push'unu hemen alalım. Oradan da bir base. Rabadon'u bitiririz. Oh, büyüyü kaçırmadım. Şimdi top'a bir bakılabilir aslında da ben base atacağım ya. Şu an Rabadon bitti, dakika 20. 13 kara hasatım var. Evet, 612 AP. Hani opsiyonel olarak 40'ı bulursa güzel olur. En iyi AP değerlerinden biri yani. 50'ye uzayacağını zannetmiyorum ama uzarsa güzel olur tabii. Of. O neydi öyle? Merhaba Illaoi. Of. O hasar. Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım!
Q'muz 913 diyor. Yani 2,5 saniyede bir atılan bir skill'den bahsediyoruz. Evet, biraz kırık olduğunu söyleyebilirim şu an için. Yarı can. Hay. <laughs> Bizimki orada ölecek. Devamında ben oynayabilirim. Ah, bıraktılar mı? Bırakmadılar. Of. Sen vurma. Sen vurma. Cana bak. 16 can. Neyse, okey. Mece'imi tamamlamış oldum. Burada Illaoi de 1K'lık bir shutdown aldı. Burada yukarı gideceğim. Bizim çocuğu yakalamışlar. Şöyle bir tane alalım. Aa, hiç bineceğini düşünmedim bu arada. Ama yani gittiği yer yine troll ki. Oo. Bak. Bizimkiler biraz agresif ya. Oyunu bitirmek istiyorlar da onlara yardıma gitmeyeceğim. O yüzden bitirebileceklerini sanmıyorum. Şuradan bir tier 2 alabilirsem güzel olur. Son eşyaya çünkü az bir gold gerekiyor. Of, çok fazla vuruyoruz ya. Daha iksir de alacağız gerçi. Ona hesaba katmam lazım. Yani bize 1000 goldluk bir para lazım şu an ve dakika 30 olursa da güzel olur. Yani yaklaşan fırtına en azından bir yük daha alsın.
Tabi burada yok ya, böyle bir şey yok bu arada. Yan ölmeyecek mi diye tereddütte kaldım hani Yıldırım Asas'tan ama ölmeme şansı yok ya. 872 AP. Dakika 30'da da güç gelecek. Artı Mece'den gelecek, 1000 AP çıkarız. 16 biriz. Alabildiğim kadar kaynak almaya çalıştım hep. Hala da almaya devam ediyorum hani 18 level olalım diye. Oha, direkt Yıldırım Asas patladı. Ben ama koyarım orada Ignite'ı. Kanka siz çok yanlış hedefe seçiyorsunuz. Bana vurmanız lazım bence. Penta mı? Oo. Penta varmış bu arada da. İnanılmaz. Şimdi 18 level'da olacağım. 18 level olmak için birazcık daha kaynağa ihtiyacım var. Şuradan Scuttle'ı da alalım. 1100 AP'leri zorlayacağım ya. Base atalım. Şu kaça satılıyor? 770. Şöyle de güzel bir olay var. Şu an yetiyor mu para? Yetmiyor henüz. Ne yapıyor bu?
Bir iblisi dize getirmekten daha
Şu an ultim yok. O yüzden MC'leri de çok risk etmek istemiyorum ama yani penta atma ihtimalim varsa girerim. Tamam, şu an alabiliyorum kozmik hızlandırıcıyı da. 1015 AP'yim. İksirim tabi birazdan bitecek. O yüzden AP'm tekrar düşer. Ama sıkıntı değil. Bunlardan biri Neeko falan çıkmasın. İnanılmaz bir hasar atıyoruz. Abi ölmedim cidden.
Kimse kaderin ilerleyişini durduramaz.
Çıkamayacaksın ki. <laughs> Güzel. Base atacağım. İksiri alacağım. 1100 AP'lere tekrar çıkalım. Sonra artık fight atmaya devam edeceğim. Sonra maçı bitiririz zaten. 1050 AP'yim. Hani baronu vesaire aldığım zaman 1100'lere rahat çıkarız. Sıra sıra gelirlerse aslında daha iyi olur benim için. Bunlardan biri Neeko mu diyecektim. Öyleymiş. Of. Fena bir burst. Oha yazıyor. <laughs> Yan gelir diye direkt skill'leri spamladım ama ölmeyeyim. Aa, iyi yerden yakaladı beni. Oradan oto atması da ayrı bir gariplik ama hiç sıkıntı değil. Bizimkiler arkaya topladı ya. Zaten hala 15 level. Biz kaç dakikadır 18 level'ız. Asa 40'a uzarsa süper olur. <laughs> Biraz daha AP gelir. Zed'den asist geldi.
Aha, güzel tekledik. Tabii CC de çok adamlarda. Hani böyle biraz daha uygun bir komp olsaydı tekleme uygun daha rahat olabilirdi ama Aylo'yu falan çok sıkıntı yani. Yine de çok fazla vuruyoruz bu arada, onu fark ettiyseniz. Basacağım ultiyi burada. Okey. Yetiştik ya. Bir baron aldıralım ya takıma. Tek başıma alabilsem tek başıma da alırım da. Bizimkiler de tek atmaya başladı. Barona gelin, barona gelin. Tamam, takımı ikna ettim. Takımı ikna ettim. Bir fight daha <laughs> atabiliriz. Şöyle bir hasar testi. Evet. Kemik zırhlı Illaoi'ye 500 küsür hasar attık. Üstünde çok BMR yok ama 1092. Adamlar bitiriyor ya. Maç bitti burada büyük ihtimal. Tutarlarsa güzel olur. Tamam, tuttular. Şimdi arkadaşlar son fight'e gidiyorum. 1v5 gireceğim. Bizimkiler ölür orada büyük ihtimal. Bir limit test yapalım. 1131 AP'miz var şu an.
Gereken her şeye
40 dakika 40'da olsaydı zaten 1200 olurduk. Geliyorum, dayan Teemo.
elde etmelisin.
Ben buna ignite koyayım baştan. Ama her yer dokunaç oldu. Bu bize sıkıntı çıkartır. Güzel öldü. Ultim gitti tabi, o biraz üzdü ama. Oo. Aha. Double. Teemo da iyi vuruyor. Orada ultimi koruyamadım. Çünkü içeride kalsam ölecektim büyük ihtimalle. Oha. Of. Bir deneyeyim dedim ne oluyor diye. 27 kilo olduk bu arada ya. O istediğim senaryo bir maç başında, maç ortalarında oldu hani quadra attığımız yer. Ama adamların kompu da çok uygun değil hani. Ultim kapatmaya yönelik o yüzden ama yani bayağı keyif aldığım bir maçtı. Buradan Zed'i de belki deneriz. Teemo vur. GG VP. Bakalım kaç K vurduk. Bayağı güzel bir maçtı. Evet, 79K vurmuşum. Güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.